Katiller bulunsun, Roboski bir daha asla. yirmi sekiz Aralık iki bin on bir yılında bir gece vakti yalnızca geçimlerini sağlamak için güç doğa koşullarını da göze alan sınır ticareti yapmak için yola çıkan otuz dört sivil insanımızın üzerine bombalar yağdırıldı. O günden sonra Roboskili aileler için artık yas ve hak mücadelesi kesintisiz olarak başladı. on dokuzu çocuk, otuz dört sivil insanımızın katledildiği günden bu yana dokuz yılı aşkın zaman geçti. yüz on üç aydır sesleniyoruz. Bu katliamın aydınlatılması, bir parça da olsa adaletin sağlanması ve başka katliamlar yaşanmaması için. Ancak ne devlet bu sesi duyuyor ne de uluslararası mekanizmalar. Bir katliam tüm gerçekliğine rağmen kulaklar sağır ve gözler kör. Ve biz yine ısrarla üç bin dört yüz otuz yedinci günde adaletin sağlanması için sesleniyoruz. Yoksulluk devletlerin halklara yaşattığı acımasızlıktır. İnsanların yaşamak için geçimlerini sağlamak amacıyla çıktıkları yollar onların ölümlerinin de yaşatıldığı yollar oluyor. İran sınırında askerlerin açtığı ateş sonucu ölen, şiddet gören ve yaralanan İranlı Kürt kolberler bu toplumun dikkatini çekmedi, çekmiyor. Roboski katliamının ardından geçen dokuz yıldan fazla süre içerisinde aileler, sivil toplum kuruluşları, demokratik kitle örgütleri, hukukçular olayın aydınlatılması, suçluların cezalandırılması için mücadele verdiler. otuz dört insanın bombalarla öldürüldüğü her kesim tarafından kabul görmüş, kanıtlanmış olmasına rağmen bu durum yasalar ve adalet sisteminde bir türlü karşılığını bulamadı. Cezasızlığın her köşe başına yerleştirdiği bu, yerleştiği bu topraklarda failler hala yargılanmadı. Dün de bugün de işlenen suçlar karşısında cezalandırma gerçekleşmiyor, adalet sağlanmıyor. Bir sonraki katliamı tetikleyen cezasızlık geleneği, hukuku yok sayma, derin korumacılık, görünmeyen ellerle Roboski davası için hala uygulanıyor. Bir katliamın cezasız, bırak-, cezasız bırakılmasının, yargı yollarının kapatılmasının devlet olarak böyle bir katliamı örtmenin bir açıklaması olamaz. Adalet sisteminin çöküşünün ispatı Roboski katliamıdır. Devletin en asli görevi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile garanti altına alınmış olan yaşam hakkını korumaktır. Bu sözleşme ile yaşam hakkının yasalarla koruma altına, koruma altına alınması da hükme bağlanmıştır. Adaleti arıyoruz.
Mafya yapılanmalarının devlet içindeki konumlanmaları ve faili meçhul cinayetlere dair ifşaatlarla ülkenin gündemi çalkalanıyor. Suç örgütü lideri olduğu açıklanan ancak daha öncesinde açık mitingler yapan, devletin kademelerinde itibar gören bir kişi tarafından gerçekleştirilen bu ifşaatların soruşturulması gerekmektedir. Bizler adalet arayıcıları olarak tuğlaların çekilmesini ve tüm katliamların aydınlatılmasını talep ediyoruz. Cumartesi anneleri yirmi altı yıldır gözaltında kaybedilenler için mücadele ediyor. Yakınlarının mezarlarının bulunmasını, akıbetlerin açıklanmasını ve faillerinin yargılanmasını da talep ediyor. Dünyanın en meşru bu talebi karşılanmıyor. Açılan dosyalar ya kapatıldı ya da zaman aşımına uğratıldı. Oysa her bir cinayetin birbiriyle bağlantısı, faillerin nasıl bir arada olduğu ve işbirliği yaptığı hepimizin malumu iken bunun hukuk yoluyla ispatı ve faillerinin cezalandırılması bu kadar zor olmamalı. Tüm bunlar yapılmadığı için bu coğrafya kan ve gözyaşının dinmediği bir yere döndü. Artık savaş politikası durdurulmalı, acılar sağaltılmalı, yüzleşme gerçekleştirilmelidir. Tüm kirli işbirlikleri ortaya çıkartılmalı, bu konularda savcılar harekete geçmeli, soruşturmalar başlatılmalıdır. Geçmişte yaşanan tüm faili meçhullerin failleri yargılanmalıdır. Devletin en temel görevi olan tüm vatandaşların yaşam hakkını mutlak olarak korumaktır. Yaşanmış her katliamın, her cinayetin sorumluluğu geçmiş yönetimlere havale edilemez. İktidarlar geçmişte yaşansa da tüm suçların faillerini ortaya çıkarmak, korku iklimini ortadan kaldırmak, cezasızlık politikasını yok etmekle yükümlüdür. Roboski'ye adalet gelmeden Türkiye'ye adalet gelmeyecektir. Başta Roboski olmak üzere tüm insan yaşamını ve özgürlüklerini ortadan kaldıran savaşa ve şiddete karşı hepimiz itiraz hakkımızı kesintisizce kullanacağız. Yaşadıklarımızın aslı devlet, cezasızlık, savaş ve adaletin olmayışıdır. Hiçbir katliamın zaman aşımı yoktur. Roboski aydınlatılmadıkça, Roboski'de yaşananlar halka açıkça anlatılmadıkça Türkiye siyasetinde sivilleşme ve demokratikleşme söz konusu olmayacaktır. Biz adalet arayışının bir arada ve barış içerisinde yaşamının tarafıyız. Devlet ve iktidar şiddetine karşı Roboski ve tüm katliamlar için adaleti talep etmek adına bir araya geleceğimiz ve adaleti sağlayacağımız güne kadar yataklarımızda rahat uyumayacağız, uyutmayacağız da.
İnsan olarak ne yapabilirim sorusunu soran herkese her ayın yirmi sekizinci günü sesleneceğiz, hatırlatacağız. Gelin sesimizi birlikte yükseltelim diyeceğiz. Roboski devletin ve iktidarın sınavıdır. Bu topraklarda barış ve adaletin yolu mutlaka ve önce Roboski'den geçecektir. Roboski bu toprakların utancı, kanayan yarası ve adalet arayışıdır. Adalet, adaletsizliğin olduğu yerden yükselir. Katiller bulunsun, Roboski bir daha asla diyoruz.